Bu aile domuz eti yer ve sonuç olarak hepsi domuz burnu çıkarır. Babanın kulakları bile domuz kulağına dönüşür. Meğer bu köyde insanlar yedikleri yemeğe dönüşmektedir. Oğul komşusunun evine gider. Komşu tavuk yerken ondan bir but ister. Butu yer yemez başında horoz ibi ve arkasında horoz kuyruğu çıkar. Diğer tarafta iki kardeş vardır. Birisi kuzu etini, diğeri ise sığır etini sever. Böylece biri koç boynuzu, diğeri boğa boynuzu çıkarır. Bu arada sadece balık yemeyi seven bir komşu her lokmada vücudunda bir balık pulu oluşturur. Çok geçmeden bacakları balık kuyruğuna dönüşür. Ancak o buna aldırmaz ve balık yemeye devam eder. O akşam köye gizemli bir adam gelir, bir ev inşa eder ve oraya yerleşir. Ertesi sabah balıkçı komşu balık tutmaya başlar. İki kardeş de masalarını dışarı çıkarıp yemeye devam eder. O anda yeni yapılmış evi fark ederler. Ev köye ait değilmiş gibi durur ama pek önemsemeden evin önünde yemek yemeye başlarlar. Birden kapı açılır ve yabancı dışarı çıkar. Kardeşler şaşırır ve bağırır. Sesleri tüm köylüleri toplar. Köylüler yabancının normal bir insan olduğunu görür. Köylülerin baskısı üzerine yabancı hemen yemeğini çıkarır. Bir tutam ot. Meğer normal kalmanın sırrı ot yemektir. Köylüler hemen evlerine döner. Masalarındaki etleri otlarla değiştirir. Gerçekten de balık yiyen komşunun pulları azalmaya, tavuk yiyen komşunun gagası küçülmeye başlar. O andan itibaren tüm köylüler eti bırakır ve ot yemeye başlar. Kısa süre sonra balıkçı komşunun ayakları normale döner. Fakat balık yemeye karşı koyamaz ve bacakları yeniden balık kuyruğuna dönüşür. Adam da dayanamayıp bir parça domuz budu yer ve burnu tekrar domuz burnuna dönüşür. Artık ottan tiksinir ve öfkeyle yemeği bırakır. Komşular birbirlerine ot uzatır, hatta neredeyse kavga ederler. Diğer yanda iki kardeş çimenle karıştırılmış kırmızı şaraba bakar. Küçük kardeş bardağı yere fırlatır. Bu hareket büyük kardeşi öfkelendirir ve aralarında kavga çıkar. Tam o sırada bir tabak adamın önüne düşer. Adam sinirlenir ve küçük kardeşe saldırır. Kavga tüm köye yayılır. Herkes birbirine girer. Kızgın kalabalık yavaş yavaş yabancının evinin önüne kadar gelir. Onu ot yerken görürler. Bu manzara köylüleri daha da öfkelendirir. Eve girip yabancıyı suçlamaya başlarlar. Bütün yaşananların sebebi olarak onu görürler. Bundan sonra köylüler eski yaşamlarına döner. Ancak bir sabah aşırılığa kapılan balıkçı komşu tamamen bir balığa dönüşür ve nehre atlayarak kaybolur. Sonunda arzularının esiri olan bu köylüler başkaları için birer yemek haline gelirler.